Günümüzde ticaretin yüzde seksen üçü artık internet üzerinden yapılıyor. Peki siz bu büyük dijital ticaret pastasından pay almak ister misiniz? Hiçbir risk almadan, hatta uyurken bile internetten kazanç elde etmeye ne dersiniz? Sizi yeni nesil kazanç sistemi affiliate marketing ile tanıştırıyoruz. Üstelik dünyanın en büyük web sitelerinin affiliate partneriyiz. yirmi yılı aşkın deneyimimizle yedi kıtada, otuzdan fazla ülkede ve iki yüzden fazla web sitesinde iş ortaklığı yaparak kazanç sağlamaktan ve bu gücü sizlerin kazancı yönünde kullanmaktan gurur duyuyoruz. Bu tecrübemizle size en etkili kazanç yöntemlerini sunuyoruz. Peki nasıl? alo for you nokta com ile nasıl kazanç elde edebilirsiniz? Birinci olarak bireysel olarak ücretsiz üye olun. Hiçbir sözleşme imzalamadan sadece link paylaşarak sıfır riskle nakit kazanın. İkinci olarak web siteniz varsa affiliate marketing linkinizi bizimle paylaşarak kazancınızı artırın. Üçüncü olarak affiliate marketing linkiniz yoksa indirim kuponlarınızı paylaşarak Türkiye'den ve yurt dışından hedef kitlenize ulaşmanızı sağlıyoruz. Reklamlarınızı biz yapıyoruz, müşteri kitlesini biz oluşturuyoruz, satışlar sizin oluyor. Hep birlikte kazanıyoruz. Ayrıca sadece ürün veya hizmet satışında değil, emlak sektöründe de yanınızdayız. Bu sektörde bir ilki gerçekleştirerek projelerinizi bizimle paylaşın. Birlikte hedeflenen tarihte satışlarınızı gerçekleştirelim. Tüm bu hizmetlerimiz hakkında detaylı bilgi almak isterseniz web sitemizi ziyaret edebilir veya yedi yirmi dört WhatsApp destek hattımızdan bize ulaşabilirsiniz. Birlikte kazanmak dileğiyle.